Doğum günümüz bugün. Hatırladın mı sevgilim? Tam dört yıldır. Tam dört yıldır kalbim sana atıyor. Yoksun ama ben ikimiz adına bir mum üfledim. Seni bilmem ama ben doydum sensizliğe. Dön artık. Dön ve bir daha, bir daha dönüş olmasın aşkım.
Neden gözünde bir hiç kadar dersin? Ben her gün öldükçe sen her gün rüyalarla yaşar. Sinirlerim bozukken bir umut yaşar içimde. Bilmem ne biçimde korku kalır yine içimde. Nedir senin adın melek? Canımı yakacak anı yine geriye dönüp bakmaya bile bin cesareti isteyecek gün geldiği an soluklanırken başucunda yalanlarla dolanmaya fazla zaman kaybın olacak. Ne dersin melek, bugün de var mısın yani? Yanım canımı acıtacak kadar benimle misin yani? Arkamı dönüp giderken bakar mıydın cani? Elim bulanmış karanlıkla içimdeyken fani. Durursun ya bazen hiç olmayan vakitlerde birden gelirsin ya aklım kaçardı yerinden ve bilsen tutarsın beni ve sende olan kalbimde var olan bu sevgim sende sende kalır sevgilim.
Yoruldum gözyaşına boğulmaktan ah. Hiç mi gülmez bu yüz, bu can, bu kalp seninle yar. Sevindirme elleri, olalım eskisi gibi. Sev beni, yaşat beni, kölen olsun bu sevgi. Yastığımda kokun senin hayalin ama yoksun. Başucumda resmin hesap soruyor, neredesin? El ele, göz göze, seni seviyorum, neredesin? Özledim beni sensiz, bırakma artık yarim. Yoruldum, yoruldum gözyaşına boğulmaktan. Hiç gülmez mi bu can? Oysa mutluluk seninle yar. Sevindirme elleri, hadi gel, gel olalım eskisi gibi. Benimle sonsuza kadar var mısın? Kölen olsun bu sevgi. Yoruldum gözyaşına boğulmaktan ah. Hiç mi gülmez bu yüz, bu can, bu kalp seninle yar. Sevindirme elleri, olalım eskisi gibi. Sev beni, yaşat beni, kölen olsun bu sevgi. Yastığımda kokun senin hayalin ama yoksun. Başucumda resmin hesap soruyor, neredesin? El ele, göz göze, seni seviyorum, Derdim özledim beni sensiz bırakma artık yarim.